Benim büyük, büyük bir zamanın büyük bir bölümünde burada ne diyebiliriz? Often and frequently, sık sık manasında biz bu yapılardan yararlanabiliriz. Bir de ne var arkadaşlar? Devamlı yaptığımız, devamlı yaptığımız, hiç aksatmadığımız olaylar vardır. Bu da hemen aklımıza zaten always, yani never'ın tam tersi always'i getirir veya işte all the time, most of the time diyorduk. Şimdi all the time, every year, every day. Bu da yine e, bu konu altında every year, week. Bu devam eder. Şu şekliyle devam eder arkadaşlar. Ne diyoruz? Present Simple'la biz bunları, bu time clause'larını kullanabiliriz arkadaşlar. Bu da Present Simple'ın diğer bir kullanımıydı. Şimdi Present Simple'da ne dedik arkadaşlar? Bir, sürekli yaptığımız olaylar, habitual activity'ler, bir genel bir şeyi sevip sevmediğimiz general statement'lardan bahsederken, if clause'lar, if clause'lar, fixed timetables'lar, narratives'ler ve general fact'ler dediğimiz yapıları present simple'la kullandığımızı, present simple'ın da geniş zamanı, geniş zaman olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Ve bunlar da time clause'lardı, yani present simple'la giden yapılardı arkadaşlar, keyword'lerdi diyebiliriz. Şimdi present progressive. Progressive arkadaşlar zaten adından da anlaşılacağı üzere gelişme bildiren, şu anda benim yaptığım tahtayı silme olayı bir progressive bir durumdur. Gelişme bildirir. Ondan dolayı biz buna nasıl söylüyoruz? Present progressive veya continuous. Çünkü şu anda konuştuğumuz anda olaylar gelişiyor demektir arkadaşlar. Hemen veya continuous, continuous de diyebiliriz. Continuous de diyebiliriz. Nedir arkadaşlar bunun yapısı? Am is are plus verb ing. Yani bizim yapımız bu şekilde oluşmaktadır. Am is are verb ing diyoruz arkadaşlar. Bunu ne nasıl kullanabiliriz? Hemen ilk önce söyleyeceğimiz şey nedir arkadaşlar? Actions happening at the time of speaking. At the time of speaking.
Ne demek arkadaşlar? Şu anda konuşulan anda devam eden olayları anlatırken biz present continuous tense'ten yararlanıyoruz. Şu anda ben ne yapıyorum? I am teaching English. I am writing. Ne oluyor bu? Şu anda konuştuğumuz anda devam ediyor. Başlamış, şu anda ortasında ve devam etme devam ediyor diyoruz. Hemen yazalım. I am writing on the board. I am writing I'm writing on the board. Tahtaya yazıyorum. Ne zaman? Now. Demek ki arkadaşlar zaman kalıbımız burada now, right now gibi kalıplar geliyor. Yani şu anda konuşulan anda you are listening to me. Siz beni dinliyorsunuz veya you are watching me. You are listening to listening to me derken nedir? Şu anda, right now. Şu anda beni dinliyorsunuz manasında biz bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Burada ne zaman kalıplarımıza baktığımız zaman arkadaşlar now, right now, at the moment, at the moment, for the time being, these days, today, this year, season gibi yapılarla biz bunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman time clause'ları işte present progressive tense'in now, right now, at the moment, for the time being, these days, today and this year şeklinde oluştuğunu görmekteyiz arkadaşlar. At present bu devam eder bu şekilde. Bir ikinci e, kalıbımız arkadaşlar temporary situations. Present simple'da ne demiştik? Permanent demiştik. Süreklilik arz eden. Burada da geçicilik arz eden yapılardır arkadaşlar. Temporary situations. Temporary dediğimiz zaman nedir arkadaşlar? Geçici. Mesela I live in Istanbul. Bu nedir? Permanent bir cümle yapısıdır. Ama I am staying with my brother dediğim zaman bu geçici manasında bir manadadır arkadaşlar. Hemen cümleyi yazınca zaten siz bunu anlayacaksınız. I am staying with my brother till until I find a flat.
Ne demek arkadaşlar? Ben kardeşimle beraber kalıyorum. Yeni bir ev, daire bulana kadar kardeşimle beraber kalıyorum. Ne demektir bu? Ben yeni bir daire bulana kadar geçici bir süre için kardeşimin yanında kalıyorum veya onunla beraber kalıyorum derken biz bundan yararlanırız arkadaşlar. Temporary yani belli bir kısa süreliğine bir iş yaptığımız zaman present continuous ile bunu ifade edebiliriz. Şimdi diğer bir yapımız daha vardı arkadaşlar. Fixed activities, fixed plans dediğimiz activities and plans. Arkadaşlar, present continuous tense'i future manada e, future olarak nasıl kullanabiliriz? Ön, bir, önceden bir plan yapmışızdır. E, işte bir hafta sonra tatile gideceğim, kalacağım otel belli, hepsi belirlenmişse o zaman biz bunu present continuous tense ile kullanabiliriz. Veya yarın benim dişçiyle bir randevum var. Dişçiyi aramışımdır, dişçiden randevu almışımdır ve her şey saati bellidir. beşe randevuyu vermiştir bana. O zaman ben bundan bahsederken arkadaşlarıma yarın dişçiye gideceğim derken present continuous tense'i kullanıyoruz arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Çünkü her türlü plan yapılmıştır. Bilet gerekiyorsa bilet alınmıştır veya randevu gerekiyorsa randevu alınmıştır. Bu bizim plan defterimize kaydedilmiştir. Bu tip durumları present continuous tense ile söylüyoruz arkadaşlar. Hemen bir örnek yazayım. I'm seeing my dentist. I'm seeing my dentist at five o'clock tomorrow. Tomorrow. Ne diyorum arkadaşlar? Yarın saat beşte diş doktorumu göreceğim, dişçimi göreceğim diyoruz. Bu nedir? Ee, yarın olmasına rağmen biz bunu nasıl kullanıyoruz? Present continuous tense ile beraber kullanıyoruz. Sorry, I can't come to your party. Can't come to your party. I'm playing football with my friends with my friends at seven tomorrow. At seven p m tomorrow dediğimiz zaman arkadaşlar ne anlaşılıyor? Yarın saat yedide arkadaşlarımla futbol oynayacağım. O zaman hangi tense kullanıyoruz? Present continuous tense'i, çünkü bu ayarlanmıştır arkadaşlar, netleşmiştir. Ondan dolayı da biz present continuous tense'ten bahsediyoruz arkadaşlar. Diğer bir kullanımı present continuous tense sadece işte at the time being, şu anda değil de mesela bugünlerde manasında happening round now or present time dediğimiz zaman da yine burada bunlardan yararlanabiliriz arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Mesela şu anda ben kitap okumuyorum ama I am reading an interesting an interesting book this week. Ne demek arkadaşlar? Bu hafta ilginç bir kitap okuyorum. Şu anda okumasam da şu anın etrafında gelişen olaylardan bahsederken yine present continuous tense'ten yararlanırız. What are you reading these days? What are you reading dediğim zaman bugünlerde ne okuyorsun? Şu anda değil, bugünlerde ne okuyorsun diyebiliriz arkadaşlar. Present continuous tense'in bir kullanım alanında arkadaşlar neydi? Complaints. Birisi hakkında complain, e, şikayet vari, onun hakkında şikayet ederken ya sen hep bunu böyle yapıyorsun derken genelde de always, often gibi yapılarla bu kullanılır. Continually, constantly gibi yapılarla, time clause'larıyla kullanılır arkadaşlar. Adverbs of frequency'lerle kullanılır. Birinin işte karakterinden, bir hareketinden bahsederken biz bunları söyleriz. Hemen şöyle bir. You are always making excuses for being late. Ne demek arkadaşlar? Sen devamlı olarak geç kalmandan dolayı mazeretler üretiyorsun. Bu senin bir karakter olarak her zaman yaptığın bir olay dediğin zaman you are always making excuses for being late. You are always, you are constantly, başka bir şey kullanalım arkadaşlar. You are constantly losing your keys.
Devamlı anahtarını yitiriyorsun. Bu nedir? Sürekli yaptığımız olaylarda biz yine present continuous e, tense'i kullanıyoruz. Yani sürekli birisi bir karakter haline gelmiş, alışkanlık haline gelmiş. Bu işte bir de bunda biz rahatsız oluyorsak, özellikle rahatsız oluyorsak ve bunu işte always, always gibi, constantly gibi, continually gibi yapılarla kullandığımızda present continuous tense'i tercih ediyoruz arkadaşlar. D şıkkı dediğimiz arkadaşlar ne diyoruz? Events happening gradually at pres- present. Events happening gradually. Gradually neydi arkadaşlar? Yavaş yavaş, step step değişiyor devamlı olarak. At present. Nedir bu arkadaşlar? At present dediğimiz zaman burada bizim hemen ilk baktığımız şu anda Türkiye'de nüfus hiçbir zaman sabit değildir. O zaman ne deriz arkadaşlar? Bunu bahsederken present continuous'tan bahsederiz. The population of Turkey of Turkey is increasing. Burada e, bunu söylerken arkadaşlar ne de diyebiliriz? Bazı time yapılarını kullanabiliriz veya daha başka yap. Day by day. Day by day. Gün ve gün. More and more. Bu şekilde daha bunlar, bu gibi kalıplarla daha güzel verilebilir. Ne demek? Türkiye'nin nüfusu sürekli artıyor. Gün ve gün artıyor. The inflation is decreasing. Ne diyoruz? Enflasyon düşüyor. Ne zaman? İşte this, this year inflation is decreasing dediğimiz zaman da bunlar nedir arkadaşlar? Durağan değildir. Her gün yavaş yavaş bir gelişim halinde olaylardan bahsederken burada biz present continuous'u kullanıyoruz. Gradually, more and more gibi yapılarda da bize yardımcı oluyor. Yani gradually dediğimiz zaman veya more and more yapıları bu e, ifadeleri kullanmada bize yardımcı olmaktadır arkadaşlar.
İstanbul is getting crowded, getting crowded more and more. İstanbul gitgide daha kalabalık oluyor. İstanbul gitgide daha kalabalık oluyor dediğin zaman buradan biz neye bahsediyoruz? Bir gelişmekte olan bir olaydan bahsediyoruz. O zaman present continuous tense'i kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi present continuous tense'i hemen bir özetleyecek olursak, am is are yapısıyla ve ing'nin kullanımı bir araya geldiği zaman ne diyoruz arkadaşlar? Şu anda olan veya şu anın etrafında olan olayları anlatırken neyi kullanıyoruz? Present continuous tense kullanıyoruz. Fixed activities veya e, plans, yapılmış, e, kesinleşmiş aktiviteler ve planlarla ilgili konuşurken yine present continuous kullanıyoruz. Değişmekte olan step böyle e, belli bir sistem içinde değişmekte olan, gelişmekte olan olayları anlatırken neyi kullanıyoruz? Present continuous tense'i kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de en son olarak complaints dediğimiz işte bir şikayette, birinin yaptıklarına rahatsız olduğumuzda, işte sen devamlı bunu böyle yapıyorsun dediğimizde yine present continuous tense bizim için iyi bir yapı oluyor. Bunu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci bir yapımızda present simple, present continuous ve üçüncü olarak past simple inceleyeceğiz arkadaşlar. Past simple. Past simple neydi arkadaşlar? Hemen verb two yapısıydı arkadaşlar. Verb two yapısını nasıl kullanacağız? Şimdi bakalım. Hemen past simple dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek arkadaşlar, geçmişte olmuş bitmiş olaylardan bahsederken, özellikle in a specific time, belirli bir zamanda olmuş bitmiş olaylardan bahsederken past simple'dan yararlanıyoruz. Ne diyelim? Completed action in the past. Action in the past. Ne demek arkadaşlar? Geçmişte in a specific time. Belli bir zaman dilimi içinde olmuş, başlamış, bitmiş. Ne diyoruz arkadaşlar? Hemen I went to school primary school in between nineteen eighty-one nineteen eighty-six. Ne diyorum arkadaşlar? Ben okula, işte ilkokula, primary school, burada hemen onu yazalım. School, ilkokula bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen altı yıllar arasında gittim. Ne zaman? Şu zaman dilimi arasında. Bu hangi zaman? Specific zaman. Geçmişte olmuş bir zaman dilimini bildirdiğimiz için arkadaşlar past simple'ı kullanıyoruz. Atatürk established Turkish government, Republic of Turkey diyelim daha olsun. Republic of Turkey in nineteen twenty-three or Turkish Parliament. Nedir arkadaşlar? Bu olay geçmişte olmuş, bitmiştir. O zaman neden yararlanıyoruz? Past simple tense'imizden, past simple'dan yararlanıyoruz. Hemen ikincisini arkadaşlar bakalım. Actions happening one after another. Ne diyoruz arkadaşlar? Birbirini takip eden, geçmişte in a specific time, yine geçmişte birbirini takip eden iki olaydan bahsederken de neyi kullanıyoruz? Past simple tense'i kullanıyoruz. Hemen yazalım. She completed the letter veya completed her project and then sent it to sent it to the manager. Company manager veya birine gönderdi. Burada ne vardır? Completed and then sent, gönderdi, tamamladı ve gönderdi. İki tane olay gelişiyor ama birbirini takip eden bir şeyde geçmişte herhangi bir specific time dilimi içinde gönderdi. Mektubunu tamamladı, projesini tamamladı ve onu Yöneticisine, müdürüne gönderdi diyoruz arkadaşlar. Bir de geçmişteki past habits. Şimdi biz günümüzdeki e, habitslerimizden bahsederken, işte günlük yaptığımız alışkanlıklarımızdan bahsederken present simple'ı kullanıyoruz. Past'ta olan alışkanlıklarımızı, işte çocukluğumuzdaki, gençlik, gençlik yıllarımızdaki alışkanlıklarımızdan bahsederken ise past simple'dan yararlanıyoruz arkadaşlar. Burada iki tane e, yapı var. Past simple'ı direkt olarak kullanabiliriz. Mesela he braces, wore braces when he was ten years old. Ne diyoruz? Brace dediğimiz arkadaşlar o dişlere takılan tellerden takılıyor. Dişe takılan ona ne deniyor işte, kepçe veya tel. Onlardan takardı. Ne zaman? on yaşındayken böyle bir şey takınırdı. Ee, geçmişte böyle bir şey vardı. Veya ne diyebiliriz? He used to. Bu kalıp olarak arkadaşlar genelde bunu kullanıyoruz. Geçmişte bir şey yapıp bazen e, işte şu anda always yerine geçmişte bunu yapardı, ederdi manasında used to'yu kullanıyoruz. He used to wear brace derken bundan yararlanıyoruz. Veya I used to I used to study hard when I was at the university. Üniversitedeyken çok çalışırdım derken used to, bu bir alışkanlıktı benim için o zaman derken bu kalıbı kullanıyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? He used to wear braces. He used to study hard when he when I was at the university derken bundan yararlanıyoruz. Ee, geçmişle alakalı. Veya e, bu modelin dışında negatifinde de şöyle olur. I didn't use to diye de bunu kullanabiliriz. Bunları ilerideki konularımızda daha detaylı, kendi konuları oldu geldiği zaman bunları daha detaylı görmüş olacağız. Diğer bir kullanım alanımız arkadaşlar, past her zaman past'la alakalı olacak diye bir kaide yok. Bazen past kullanarak present bir mana verebiliriz arkadaşlar. Hemen onun nasıl olabileceğini görebilirim. It is High time diyelim mesela. It is time about. It is high time yapısını kullanıyoruz. Arkasından subject geliyorsa arkadaşlar ve arkasından verb geliyorsa o zaman verb iki getireceğiz. Ne diyeceğiz? It is high time we went home. Eve gitmemiz zamanı geldi manasında biz bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Bunun manası verb iki ile kullanılması, kullanılmasına bakılmayarak present bir mana vardır arkadaşlar. Ne? Şu an için söylenmiştir. It is about time ve it is about high time. Hemen bir örnek yazayım arkadaşlar. It is about time we subject went home. Eve gitme vakti geldi manasında, bizim eve gitme vakti geldi manasında bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Ha bunu böyle kullanmadığımız zaman e, eğer ki subject koymayacaksak buraya normal present bir yapı kullanırız. It is time to go diyoruz mesela. Ama araya subject koyacaksak, şuraya subject koyacaksak ondan sonra gelecek fiile muhakkak verb iki yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde görmemiz lazım. It is high time, it is high time we studied. It is high time. Çalışma zamanı bizim için önemli bir zaman manasında biz bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Yine past yapı içinde kullanılıp ama present'la giden bir yapımız var arkadaşlar. Hemen onu ele alalım. I wish yapısı veya if hangisiymiş? E, E şıkkı diyelim. I wish. Bu yine present'la kullanılan bir yapıdır. Present zaman için kullanılan bir yapıdır. If only veya arkasından arkadaşlar subject plus verb two. Hemen bakalım arkadaşlar ne olacak? I can't speak Japanese. I can't speak Russian. Rusça konuşamıyorum şu anda. O zaman keşke konuşabilseydim demek için arkadaşlar I wish I could I could speak Russian. I could speak Russian. Keşke Rusça konuşabilseydim. Ne manasında da arkadaşlar? Present bir yakınmadır şu anda. Mesela şu anda bu oda çok sıcak. It is hot here. I wish I was in Antalya for holiday, for swimming dediğimiz zaman nedir arkadaşlar? Keşke şu anda Antalya